Evet arkadaşlar, bugün sizlere 3'e 3 Rubik küp yapımını anlatacağım. İsterseniz hemen karıştıralım küpümüzü şöyle. Şöyle basitçe bir karıştıralım. Evet, küpümüzü karıştırdık arkadaşlar. Şimdi öncelikle kendinize herhangi bir renk belirliyorsunuz. Mesela ben kırmızıyı seçtim. Şimdi bu kırmızılardan bir artı yapmamız lazım arkadaşlar. Mesela şu kırmızı şurada. Şöyle şunu yukarı alalım. Artı derken şundan bahsediyorum. Şöyle bir artı. Sonra bakalım. Şunu şöyle yukarı alalım. Herhangi bir taktiği yok bunun. Artı yapmanın. Bakalım. Diğeri de şurada. Şunu da şöyle yukarı çekelim. Artımız şöyle oldu. Şimdi bu artının ucundaki renklere bakacağız. Şu artının ucundaki renklere bakacağız. Bu renklerin hepsinin eşit olması gerekiyor. Mesela neyden bahsediyorum burada? Beyaz beyaz olacak burası. Sarı sarı olacak. Yeşil yeşil. Mavi mavi olacak. Şimdi bunları bir eşitlemeye çalışalım ilk önce döndürerek. Bakalım şurası ne oldu? Sarı sarı oldu. Yeşil mavi oldu. Mavi beyaz oldu. Beyaz yeşil oldu. Böyle olmadı arkadaşlar. Şöyle çevirip bakalım. Yeşil yeşil. Mavi sarı. Beyaz mavi. Sarı beyaz. Bize en az iki tanesini eşitlememiz lazım. Şimdi devam edelim. Beyaz beyaz. Mavi mavi. Yeşil sarı. Sarı yeşil. Şimdi iki tanesini şöyle eşitledik. Çapraz bir şekilde eşitlenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ya bu renkler böyle olur. Ya da sizlere şöyle göstereyim. Ya da şu karşılıklı olarak iki tane renk eşitlenebilir. Bizde şimdi böyle oldu. Bizim de işimize yarayacak olan bu. İlk önce şunu göstereyim. Şimdi bu eşitlenen tarafı sağa alacağız. Eşitlenmeyen tarafı sola alacağız. Şimdi şunu yapın. Sol taraf aşağı, üst taraf sola, sol taraf yukarı, üst taraf sağa, sol taraf aşağı. Şimdi bakalım sarı sarı, mavi mavi, beyaz beyaz, yeşil yeşil. Bu oldu. Peki diğerini nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi bunda iki tanesi karşılıklı eşitlenmiş. Bunu da normal böyle tutacaksınız. Olan sağda, iki tane diğeri de solda. Bunu da aynı taktikle sol taraf aşağı, üst taraf sola, sol taraf yukarı, üst taraf sağa, sol taraf aşağı. Yine bu taktiği uyguladık arkadaşlar. Fakat bunda üstü bir kere sola çeviriyoruz fazladan. Bakın.
Şimdi bunda da çaprazlanma oldu. Böyle yeşil yeşil, sarı sarı. Gene eski taktiğimiz, olan taraf sağda, olmayan taraf solda. Sol taraf aşağı, üst taraf sola, sol taraf yukarı, üst taraf sağ, sol taraf aşağı. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz, yeşil yeşil, sarı sarı, mavi mavi. Bu böyle. Bu kenarda dursun. Biz buradan devam edelim. Şimdi buradan sonra bizim ilk katmanı tamamlamamız lazım arkadaşlar. Şimdi şu köşeleri dolduracağız ilk katmanımızı tamamlamak için. Bunu da şöyle yapacağız. Mesela kırmızı, yeşil, sarı. Şimdi bizim buraya getirmemiz gereken küpün şurası kırmızı, şurası yeşil, şurası da sarı olması lazım. Şöyle alt tarafta onlara o küpü aramamız lazım. Turuncu, sarı, mavi bu değil. Mavi, sarı, kırmızı bu değil. Kırmızı, beyaz, yeşil bu değil. Turuncu, yeşil, beyaz. Hiçbiri yok arkadaşlar. Yoksa direkt siz geçin. Diğerlerine bakın. Kırmızı, beyaz, yeşil. Şimdi kırmızı, beyaz, yeşile bakalım. Bu değil. Şimdi kırmızı, beyaz, yeşil bulduk. Aşağıda kırmızı, beyaz, yeşili bulduk. Şimdi bunu şöyle tutuyoruz. Şu kırmızı, beyaz, yeşil buraya bir yerleştirme yapacağız biz. Her zaman şu algoritmayı yapacaksınız arkadaşlar. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bakın direkt bu yukarıdan buraya geldi. Bazen bu bir kere de oturur. Onu bir kere yaparsınız. Bazen iki kere. Devam edelim. Şuradan kırmızı, sarı, mavi. Bakalım. Kırmızı, sarı, maviyi bulduk. Şimdi tekrardan yapalım. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Şimdi bir seferden oturma. Devam edelim. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Gördüğünüz üzere bu da oturdu. Devam edelim. Kırmızı, mavi, beyaz. Bakıyorum aşağıdan. Kırmızı, mavi, beyaz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. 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 Gördüğünüz üzere oturdu. Bazen bir kere de oturur. Bazen de daha kısa sürede. Şimdi şuna gelelim. Kırmızı, yeşil, sarı. Bakalım. Kırmızı, yeşil, sarı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ilk katmanımız şöyle tamamlanmış oluyor.
Şimdi buradan itibaren küpümüzü tam ters çeviriyoruz. Ve şöyle şekiller var, görüyorsunuz her yerde. Şimdi bizim ikinci katmanımızı tamamlamak için şuraları, bir dakika arkadaşlar. Şuraları doldurmamız lazım bu sefer. İkinci katman derken şu yerden bahsediyorum. Mesela şurasının yeşil, şurasının beyaz olması lazım. Şurasının beyaz, şurasının mavi. Böyle böyle bakın, bu kendi kendine, burası mavi, burası sarı olmuş. Kendi kendine oturmuş orası arkadaşlar. Şimdi bunun için de üçlemelere bakacağız. Mavi, mavi, mavi olacak. Mesela bunda ikilemelere bakmıştık. Şimdi üçlemelere bakacağız. Bakalım maviden üçleme var mı? Var. Mavi, mavi, mavi. Üstündeki renk ne? Beyaz. Mavinin üstündeki renk ne? Beyaz. Şimdi beyazımız sol tarafta değil mi? Biz şimdi sola bir yerleştirme yapacağız. Sola yerleştirme yapacaksak üst tarafı sağa alacağız. Eğer bu beyaz sağda olsaydı sağ yerleştirme yapsaydık üst tarafı sola alacaktık. Sağda gösteririm zaten. Şimdi biz sola yerleştirme yapacağımız için üst tarafı sağa alıyoruz. Sol tarafı yukarı çıkartıyoruz. Şöyle kırmızı bir çizgimiz oldu. Sonra üst tarafımızı sola alıyoruz. Çizgiyi bozduk. Şimdi sol tarafı aşağı alıp çizgiyi bozuyoruz böyle. Şimdi gördüğünüz üzere kırmızımız sağda. Şimdi bunu sola aldık. Üst tarafı sola aldık. Sonra sağ tarafı yukarı çıkarttım. Üst tarafı sağa aldım ve geri kapattım. Gördüğünüz üzere mavi beyaz burası oturdu. Mavi sarı. Devam edelim. Şimdi üçlememiz sarı sarı sarı. Üstündeki renk ne? Yeşil. Yeşil ne tarafta arkadaşlar? Sağ tarafta. Biz şimdi sağ yerleştirme yapacaksak üst tarafı sola alacağız. Şimdi üst tarafı sola alıyoruz. Sağ tarafı yukarı çıkartıyoruz. Bu sefer tam tersini yapıyoruz onunki gibi. Üst tarafı sağa alacağız. Sağ tarafı aşağı indirin. Küpü böyle çevirdik. Gördüğünüz üzere şunu şuraya alacağız. Üst tarafı sağ, sol tarafı yukarı, üst tarafı sola ve sol tarafı aşağı. Gördüğünüz üzere sarı yeşil, mavi sarı, beyaz mavi oturuyor. Devam edelim. Şöyle üçlememiz. Beyaz, beyaz, beyaz. Üstündeki renk ne? Yeşil. Yeşil sol tarafta. Sola yerleştirme yapacağız. O yüzden üst tarafı sağa alıyorum. Sol tarafı yukarı alıyorum. Üst taraf sol. Sol taraf aşağı. Küpümüzü çevirdik. Üst tarafı sola alacağım. Sağ tarafı yukarı alacağım. Üst tarafı sağa alıp sağ tarafı aşağı indireceğim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ikinci yerimiz de böylelikle tamamlanmış oldu ve son katman.
Şimdi biz ilk katmanı yaparken arkadaşlar aşağıya şöyle bir artı yapmıştık. Şimdi bizim de üst katmanı artı yapmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu da şöyle yapacağız. Bunun da bir algoritması var tabii ki. Şimdi bunu mesela ön yüzey olarak kabul edeceksiniz. Artı yapmak için herhangi bir ön yüzeyi alacaksınız. Ön yüzeyi sağa çeviriyorum. Sağ tarafı yukarı alıyorum. Üst tarafı sola alıyorum. Sağ tarafı aşağı alıyorum. Üst taraf sağ ve ön yüzeyimizi tamamen sola aldık. Bakın çizgimiz oluştu. Bir daha devam edelim. Ön yüzeyi tamamen sağa aldım. Sağ tarafı yukarı aldım. Üst tarafı sola aldım. Sağ tarafı aşağı aldım. Üst tarafı sağa aldım. Ve ön yüzeyimizi sola çevirdim. Gördüğünüz üzere artımız oldu ve hiçbir şeyi de bozmadık. Şimdi arkadaşlar tekrar üçlemeleri, bu sefer artının altındaki üçlemeleri tamamlamaya çalışacağız. Mesela yeşil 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 olacak. Beyaz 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 olacak. Mavi mavi mavi. Sarı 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 olması lazım. Şimdi çevirip bakalım. İlk katmanda yaptığımız gibi. Sarı sarı sarı, yine çaprazlama bir şekilde uyumlaması lazım renklerin. Uyuması lazım yani. Beyaz beyaz beyaz. Yeşil yeşil yeşil. İkisi çaprazlama bir şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi olan taraf sağa alacağım. Olmayan taraf solda duracak eskisi gibi. Bunun da algoritması şöyle arkadaşlar. Sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sola, sağ taraf yukarı, üst taraf sola, üst taraf tekrar sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sola. Gördüğünüz üzere sarı, yeşil, beyaz ve mavi. Bütün renklerimizi üçledik ve fark ettiyseniz bir tek küpün köşeleri kaldı. Şimdi bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu sefer de yeşil, turuncu, sarı mesela. Bakalım. Yeşil, turuncu, sarı. Bu buraya uymuş. Devam edelim. Turuncu, yeşil, beyaz. Hiçbirisi uymamış. Turuncu, beyaz, mavi uymamış. Turuncu, mavi, sarı. Bu da uymamış. Bir tek şu uymuş arkadaşlar. Eğer hiçbiri uymadıysa da dediğim algoritmaları yapın. Bir tanesi uyduysa uyan tarafı sol tarafınızda bulunduracaksınız. Ve şunları yapın. Sağ taraf yukarı, üst taraf sağ, sol taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağı, üst taraf sağ, sol taraf aşağı, üst taraf sola.
Şimdi bunları gitgide böyle oturtturduk arkadaşlar. Turuncu, yeşil, beyaz. Bakın turuncu, yeşil, beyaz. Burası olmuş. Turuncu, beyaz, mavi. Turuncu, beyaz, mavi olmuş. Turuncu, mavi, sarı. Turuncu, mavi, sarı olmuş. Hepsi oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle de olabilirdi mesela. Bak ben bir yapışta algoritmayı ilk uygulayışımda hepsi oturdu buraya. Ama sizde hepsi oturmaya da bilir. Algoritmayı tekrarlarsanız oturacaktır dediğim algoritmayı. Şimdi bundan sonra da yine aşağı sol yukarı sağ algoritmamızı yapacağız. Buradan başlayalım mesela. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Bakın bu oturdu. Oturduğu zaman direkt şunu yüzeyimizi tamamen çevirip sıra bunu yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Bu da oldu arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Bu da oldu ve sonuncu yerimiz aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ ve küpümüz böylelikle tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle algoritmalarla ilerlediğinizde küp yapmak çok kolay. Görüşürüz.